Arkadaşlar merhaba. Bu Magma Welt'in en çok kullanılan bir modelinde 3845 besleme entegresi kullanmış. Bu bir hurda bir kart. Hurda kartına sadece daha lambalar falan bağlı değil. Buna istinaden çalışma mantığını anlatmak istiyorum. Biz 300 voltu bağladığımızda şu dirençlerin üzerine 100'er K'lık dirençlerin üzerine bir 270 volt civarında bir voltajımız geliyor. Eğer 3845 yoksa, diyot zenerler ve dirençler sağlamsa 5 ile 7 nolu ayağına ilk etapta 73 volt gibi bir voltaj geliyor. Entegre takılı değilken. Entegreyi taktıktan sonra bizim 5 ile 7 nolu ucuna ortalama 8 volt civarında, 8-15 volt civarında bir voltaj gelmesi lazım. Ona bakıyoruz. Şu anda fişi taktım. 5 ile 7 nolu uçlardan ölçüm yapıyorum. 8.44 volt gibi bir voltaj geliyor. Bunun 5 numarası eksi olduğu için, tamam mı? 1 numara, yani 8 numaralı ucuna baktığımda 0.7 voltluk falan bir referans gerilimi elde ediyorum. Şimdi burada IGBT bağlı olmadığı için IGBT'yi bağlayıp bağlamamama devrenin çalışıp çalışmadığı karar verecek. Bence çalışıyor ama ölçü aletinin Fluke 117'nin AC konumunu alıp sarı düğmeye bastığımızda orada frekans ölçmeye başlıyoruz. 5.35 havadaki frekans. Bunun entegrenin dıştan dışa bacaklarına baktığımızda bakın 78 kHz gibi bir voltajımız var. Frekansımız var. Bu da demek oluyor ki bizim 3845 belli bir osilatörde sinyal üretiyor demek. Eğer ben buradan sonra sinyallere de bakmaya çalışalım. Bakalım görebilecek miyiz? Yani sinyal 78 kHz çok fazla algılamıyor. Çok hafifçe. Neyse, 78 kHz var diyorum. Zaten yeterli benim için. Şimdi besleme normalde çalışıyor. Buraya IGBT'yi taktıktan sonra primerlerde sağlamsa bu trafonun şu anda arkasındaki sekonder ayakları bağlı olmadığı için herhangi bir yerinden bir voltaj falan elde etme şansımız yok. Amaç ne burada? Bunun görmüş olduğunuz gibi IGBT'nin ayaklarının olduğu yerler falan çok sağlam. Gayet güzel, hiç bozulmamış. Yolları falan sağlam vaziyette. Makinenin kendi orijinal kartında da gördüğünüz gibi çok iyi niyetli tamirci arkadaşlarımız çok değişik yöntemlerle bir tamirat yapmaya çalışmış. Dolayısıyla da işte bağlantıların kopması vesaire yapması bu makinede olumsuzluklara itiyor. Şimdi benim yapmak istediğim nokta şu. Bunun IGBT driver kartı ve IGBT sürücü kısmını komple şuradaki besleme hattından itibaren ayırıp, tamam mı? Şu kesikli olan çizgilerden dolayı ayırıp bu kartın da gene kesikli olan çizgilerden ayırıp iki karttan bir kart yapmaya çalışacağım. Daha sonraki zamanlarda tekrar bağlanacağım. Şimdilik hoşça kalın.